Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün öksürük şurubu yapacağım. Öksürük e, kremi yapacağım arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Ben çocuklarımı bu ilaçla e, büyüttüm. Şöyle bir tane vikisimiz var, bir tane kekik yağımız var ve hakiki zeytinyağımız var. Arkadaşlar ben bunlarla yapmış olduğum kremi bütün çocuklarım büyüyene kadar hep kullandım. Kesinlikle e, doktora öksürük için götürmedim. Kuru öksürüğü var olan herkes bunu yapsın ve sürsün. Kesinlikle hiçbir şeyi kalmayacaktır. Her şeyi doğaldır arkadaşlar. Ve bunu da sizinle de şu anda paylaşmak istiyorum. Lütfen hepiniz yapın. Ben on beş senedir bu kremi yapıyorum ve çocuklarım ben bunlarla büyüttüm. Astım bronşit olan oğlumu bile ben bunlarla iyi ettim. Şimdi e, ben size e, göstereceğim arkadaşlar. Bir tane Vicks tamamını boşaltıyoruz arkadaşlar. Tamamen Vicks'i şöyle bir kabın içerisine alıyoruz. Tamamen bir Vicks'i aldım arkadaşlar. Bir spatula yardımı ile e, içerisindeki bütün kalan miktarlarını da alıyoruz arkadaşlar. İçindeki tamamen Vicks'i boşalttım arkadaşlar. Tam bir tane Vicks koydum bunun içine. Arkadaşlar buna bir buçuk yemek kaşığı. Siz ölçülü gidin. Ben artık yani bir buçuk yemek kaşığına kadar olduğunu az çok gözüm kestiği için ben ölçülü gitmiyorum. Ama siz ölçülü gidin. Bir buçuk yemek kaşığı arkadaşlar. Bir buçuk yemek kaşığından fazla olmasın arkadaşlar. Evet. Bir buçuk yemek kaşığı kekik yağı. Arkadaşlar eczaneden alırsanız daha da iyi olur.
Belki dışarılarda satılanlarda bir katkı olabilir, düşük olabilir şey derecesi falan. Evet, yine bir buçuk yemek kaşığı da hakiki zeytinyağı. Bunu da eczaneden alın arkadaşlar. Ben yani e, artık göz kararı her zaman sürekli yaptığım için biliyorum arkadaşlar. O yüzden de e, şeye gerek görmüyorum. Kaşıkla ölçmeme gerek kalmıyor. Çünkü ben sürekli yapıyorum bu kremi. Az bir şey daha damlatacağım kekik yağını. Arkadaşlar yine bir spatula yardımıyla yine yapacağız. Hiçbir şeyimiz yok. Bir buçuk yemek kaşığı zeytinyağı, hakiki zeytinyağı, bir buçuk yemek kaşığı kekik yağı, onu da eczaneden alın. Ve bir tane Vicks arkadaşlar. Bir tane de Vicks alıyorsunuz. Şimdi bunu krem olana kadar karıştıracağım ve çırpacağım arkadaşlar. Krem olana kadar. Bunu sizinle paylaştım. Çünkü niye paylaşmak istedim? Arkadaşlar bu özellikle bebeklere, çocuklara çok çok iyi. En azından antibiyotik kullanımından daha iyi. Doktora gitseniz antibiyotik verecek. Antibiyotik kullanımdan daha iyi arkadaşlar. Çünkü en azından vücuda ilaç girmiyor. Şimdi nasıl kullanacağımızı da anlatacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, homojen bir şekilde oldu. Beyaz. Tamamen çırpacağız. Birbirlerini iyice aldırana kadar uğraşacağız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Evet, kremimiz şu anda hazır. Biraz daha çırpayım ben. Arkadaşlar şimdi hazırlayayım, yapımını anlatacağım size, kullanmasını. Kullanımını da anlatacağım ben size arkadaşlar. Hı. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Kekik yağını bir buçuk yemek kaşığından fazla koymayın. Vücudu yakarsınız, alerji olabilir. Tam ölçüsü bir buçuk yemek kaşığı arkadaşlar. Ne eksik ne fazla. Evet, spatula yardımıyla arkadaşlar yaptım kremimi, ağzını kapatıyorum. Serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kremimiz bu. Kremimiz oldu. Bunu nasıl kullanıyoruz? Öksürüğü, kuru öksürük mesela, öyle bir kuru öksürük sanki karda yatmış gibi. Ee, öksürük na-, nasıl olursa olsun, çok e, böyle kötü bir öksürüğünüz olsa dahi öncelikle göğüs arkadaşlar, göğüse sürelim. Parmağınızın ucunda alalım. Yani aldığınızda e, bir nohut tanesi kadar, bir nohut tanesi kadar alın. Göğsüne tamamen yerleştirin. Su göğüs kafesine özellikle sürtün arkadaşlar. Ovalaya ovalaya göğüs kafesine sürtelim arkadaşlar. Ondan sonra sırtına yine iki e, kol küreklerinin ortası, yani ciğere gelecek şekilde oraya da sürtelim arkadaşlar. Sürterek ovalayalım. Oraya da aynen bir nohut tanesi kadar alıyoruz ve ovalıyoruz. Kremi iyice yediriyoruz arkadaşlar. Yedirdikten sonra arkadaşlar ayak altlarına, ayaklarının altına ve tabanlarına, ayaklarının altları ve tabanlarına iyice birer, hepsi birer nohut tanesi kadar alıyoruz, sürüyoruz. Az gelirse az bir şey daha alabilirsiniz. Ama ben bunları çocuk tarifine göre yapıyorum. Ha, bunu yetişkine yaparsanız yani birazcık daha fazla koyabilirsiniz. Bir çocuğun göğsüyle, sırtıyla bir yetişkinin sırtı, göğsü aynı olmuyor. Ayak altlarına, tabanlarına güzelce yaptıktan sonra çorabını giydiriyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle çorap giymiyor. Ve böyle elinin içine az bir şey aldık, alıyorsun. Göbek deliğine sürüyorsun. Göbek deliğinin içine sürüyorsun ama biraz böyle bol, kuru kuru değil. Biraz bol sürüyorsunuz göbek deliğinin içine. Ondan sonra arkadaşlar sürdükten sonra, göbek deliğine sürdükten sonra şunu Böyle derinden çektirin, içine çektirin, derinden böyle. Böyle çekecek arkadaşlar. İçine üç sefer çeksin burnundan. Burnundan çok sıkıca böyle içine çekercesine üç sefer çeksin arkadaşlar, yatsın. Arkadaşlar sabahtan kalktığında değil hemen o anda yarım saat sonra öksürüğünün kesildiğini göreceksiniz. Yavaş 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 bir saat sonra öksürüğü olmayacak. Diyelim ki öksürüğü tamamen geçmedi ama azaldı. Çok derin üşütmüş olabilir, çok kuru öksürüğü vardır. Aynı şekil yine akşam bir daha yapın. Sabah bir daha yapın. Yani e, en fazla bunu üç kez tekrarladığınız zaman hiçbir şey kalmaz. Evinizden eksik etmeyeceksiniz. Çünkü ben asla evimden eksik etmiyorum. Bir misafirim gelse, bir çocuğu hasta olsa veriyorum, götürüyorlar ve bana diyorlar ki Allah senden razı olsun. E, sen bu ne yapmıştın? Bize ücretli yap. Ama ben asla yapmam. Alırım, yaparım, veririm. Kim hastaysa yaparım kendi elimle, veririm, kullanırlar. O yüzden de arkadaşlar mutlaka yapalım, mutlaka deneyin arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok faydalı. Dediğim gibi yani bunları bu dediğim gibi yaparsanız en fazla iki kere kullanırsınız. Üçüncü tamamen iyileşmiş olacaksınız zaten. Ben genelde çocuklarımı çok hasta etmeden kullandığım için en fazla iki, üçlemedim daha, hiç üç sürmedim. Eşim hasta oluyor, eşim ben hasta oluyorum, ben çocuklarım derken ben doktora gitmiyorum arkadaşlar. İnşallah da gitmeyiz. Size tavsiye mutlaka yapalım, mutlaka deneyelim. Çocuklarımıza antibiyotik içirmeyelim arkadaşlar. Doktor tavsiye etmediği sürece e, her antibiyotiği kullanmayalım. Arkadaşlar videomun buraya kadar izlediysek abone olmayı unutmayalım. Abone olalım, beğenelim, yorum yapalım arkadaşlar. Bir dahaki yorum e, videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.